Burası iki, duyuyor musun? Destek ekibi India T V istasyonuna doğru geliyor. Tekrar ediyorum. Destek ekibi India yolda.
Siktir.
Tamam.
Evet, gitmemiz gerek.
Buraya birileri geliyor.
Leah ölmüş. Ne hissediyorsun?
Onunla konuşamadığımız için öfkeliyim.
Evet. Ama Joel'a zarar vermedi. Onu zorla konuşturmak doğru olmazdı ki.
Joel'a işkence etmek için onca yolu kat etti. Siktir.
Geldiler.
Tanrım. Hepsi öldü. Lanet Scar'lar öldürdü.
Kaç kişiler?
Herkes dağılsın. Binada hala sıkarlar olabilir. Birbirinizi kollayın.
Buradan nasıl çıkacağız?
Biri hemen telsizle durumu bildirsin.
Beni izle.
Ne yapıyorsun ya?
Onları çözüyorum.
Önce bina temiz mi emin olalım.
Onları orada bırakmayacağım.
Aşağıya girsek ne boka yarayacak sanki?
Evet, biri geliyor.
Sonunda.
Evet beyler, savaş modu aktif.
Orospu çocuğu!
Hop. Sen geber. Geberdi. Hop. Geberdi. Gel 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 gel. Bak bak. Kafadan indi. Hop. Hemen bir. Tamamdır.
Ellie!
Hop. Geber. Geber.
Geber.
Pekala. Pekala lütfen.
İtaat edecek misin lan?
Yapmak zorunda değilsin.
Geber.
Kahretsin.
Başka var mı?
Başka yok.
Sanmıyorum. Başkaları var. Buradan. Hadi gel.
Hadi. Kaç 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 kaç.
Bu taraftan. Sıçayım.
Kaç kaç.
Bu pencereden.
Kaç kaç kaç.
Siktir. Hemen kaçmamız lazım.
Kaç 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 kaç. Vuruldum.
Ha siktir.
Kaç. Tamamdır.
Şimdilik idare eder. Devam et. İleride spor var. Maske tak.
Pekala.
Burayı iyi hallettik ha.